Manşet. Gerçek çok net.
Bir berber ve kuaför sanat merkezi işletme sahibi saç stil danışmanı Ahmet Ceyhan, İstanbul'da düzenlenen üçüncü Altın Kalite Ödül Töreni'nde ‘Yılın En İyi Saç Stil Danışmanı’ ödülüne layık görüldü.
Sayın Ahmet Ceyhan.
Ahmet Bey burada. Tabii gece ilerledikçe insanlar yoruluyor ve alkış kısmı bir tık azalabiliyor.
Evet.
Söylemek istediğiniz bir şey.
Öncelikle İstanbul'da sizlerle olmak çok güzel. Ece Hanımefendi, Şenol Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Böyle bize sahne hazırlamış Hülya Hanımlar. Orman yangınlarımızdaki kahramanlarımıza sonsuz minnet duygularımı sunuyorum. Ödülü Kahramanmaraş için saç stil danışmanlığını üstlendiğim bütün müşterilerime ve kuaförlerime armağan ediyorum. Ekip arkadaşlarıma ve aynı zamanda Kahramanmaraş şehrimizi uluslararası arenalarda temsil edecek Show Team ekibine başarılar diliyorum. Ödülüm Kahramanmaraş için.
Başarılarınız daim olsun.
Biz teşekkür ediyoruz. Yılın en
Manşet. Gerçek çok net.